Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Doritos Flaming Hot. Aslında yemiştim bunu. Yemiştim bunu ama bu sefer sizinle yiyeceğim. Burası neresi diye sormayın. Artık yeni evimiz. Oy oy. Şunun içine bakın.
Abi yedi oraya yedi. Yedi oraya yedi bir de.
Bir tanesi.
Açayım.
Dünyanın en acı cipsi ya.
Açayım.
Oy. Oy oy oy. Dilim yandı.
Mesela
Tabletim de düştü. Ah, dilim yandı. Ama mükemmel bunun tadı ya. Bundan. Mükemmel. Bir de arkadaşlar bunun lime'ı varmış derken ben su içip geliyorum. Arkadaşlar aslında su içip gelmedim. Su içmedim. Ama yandım. Şuna bak. Yandım anam. Get. Ah. Ama tadı mükemmel ya. Bu arada Takis'in de şeyini yapmıştım, videosunu çekmiştim. Reklam değildir. Arkadaşlar canınız çektiyse de özür dilerim. Ama mükemmel ya. Ah. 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 Arkadaşlar ben acı biber alacağım. <laughs> Acı biber nasıl alayım? Baksana şu şeyime, parmağıma. Oh! Yandım anam, yandım. Ah.
Öleceğim. Bu nasıl bir acı? Ah. Arkadaşlar sakın yemeyin. Hele bir tane duyuru yapayım. 6 yaşındakiler ve 6 yaşından küçükler sakın ama sakın yemesin, yanarlar. Ben 8 yaşındayım. Aslında ah ah ah. Arkadaşlar bu arada o Takis'i çekmiştim. Takis de reklam değil. Bu da değil de. Yandım anam. Takis acı değildi. Takis bu kadar acı değildi. O kadar övüyorlar. Hiç acı değil. Bir de diyorlar ki dünyanın en acı cipsi. Nah. Bu dünyanın en acı cipsi. Nah. Yandım. Arkadaşlar hazır olun. Ben ateş çıkarak şu tavan deleceğim, uçacağım vallahi ya. Ah! Yerimde duramıyor. Yandım. Yandım anam, yandım anam. Ah, şuna bakın. Ah! Ah! Neyse dur ya, Alp kendine gel. Ah. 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 Arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Su aldım. Bir saniye arkadaşlar. Durun. Şunu şey yapmam lazım.
Hani acaba orada namaz kıldın mı üzerine mi
Evet, tamam. Reklam olarak görmeyin diye ama şeyini çıkardım, bandını. Bu bana yetmez ki. Başka biraz daha doldurup geliyorum. Bu bana anca yeter, anca. Anca yeter bu bana.
Ben onu bahanenin kaçanından da var.
Oh be. Ama çok güzel ya. Tekrardan canınız çektiyse özür diliyorum. Tadı mükemmel.
Abartmıyorsun.
Ah! Ah! Vah! Ah! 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 Vallahi yandım. Yandım anam.
Neymiş? Anlatamıyorum. Ne anlatması neden? Hayırdır bize?
Aa! Yandım. Ah! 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 Ah!
Niye yapmıyorsunuz o zaman?
Yandım ya.
Ben böyle.
Ah. Ah.
Yapamam.
Ah.
Ben de.
Ah. Arkadaşlar bu arada size bir taktik söyleyeceğim. Ah. Yandım. Eğer ki YouTube'da video çekiyorsanız ve like'ınız aboneniz azsa benim gibi. Ah! Daha 50 aboneye bile yetişemedim. Arkadaşlar. Bu video 100 abone olursa söz veriyorum ki söz veriyorum. En sevdiğim şeyi yırtacağım. Resmi.
İşte kahvenin
Abi yandım ya. Aa, size şu taktiği söylemedim. Ah, benim gibi az aboneniz, like'ınız varsa ailenize söyleyin, tanıdıklarınıza söyleyin. Ah, telefonlar sizin kanalınıza like atıp abone olsunlar. Ah, az abone like oluyor ama bir şey olmaz. Bu arada kendiniz de kendi videolarınıza like atabiliyorsunuz. Diyeceğim de yandım. Ah. Oh.
Mustafa, o senin kölen değil. Mesaisi bitti. Sabah 10.30'da başladı ya. Şimdi bitiyor mesaisi.
Düşüyordum. Ah. Ah. Arkadaşlar. Ah. Yandım. Ah. 11 dakika olmuş lan. Daha baksana. Benim. Ah. Bir saniye arkadaşlar. Bunu babama yedireceğim.
Yorgun dedim ama ya.
Videoyu kapatmıyorum.
Ney ney?
Bir saniye sen.
Tamam. Buyurun. Rahata erebildin mi daha? Rahata erebildin mi daha?
Yandım ben.
Rahata erebildin mi daha? İyi tamam.
Ah, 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 ah. Delirdim acıdan.
Bak hele ya şimdi yorgun.
Ah. Ah.
Yine de
Arkadaşlar, ben artık videoyu kapatayım. Kendim yiyeyim. Bir dakika.
Işığını da yapıyorum,
Dur. Suyu bir içeyim. Bir şey göstereceğim. Bakın. Diyor ki acı biberli ve peynirli mısır cipsi. Ya bu mısır cipsi miydi?
Bunlar nasıl düşünelim ya?
Aa! Ben arkadaşlar, ben videoyu kapatacağım. Ama daha yiyeceğim. Videoyu kapatacağım ama. Kanalımıza abone olmayı, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Yandım! Aa! Yandım.